Bugün Balıkesir'in Havran ilçesindeyiz. Burada bir gönül insanı gençleri tiyatroyla buluşturup onların kötü alışkanlıklara düşmemeleri için çaba sarf ediyor. Buyurun hep birlikte Hüseyin Türe hocamızla tanışalım. Hüseyin abi, tiyatroyla gönül işi olur mu? Ee, bu ikisini e, nasıl birbiriyle bağdaştırdın? Bunu bize bir anlatabilir misin?
Ben tiyatro yönetmeni, yani Koca Seyit Tiyatro Yönetmeni Hüseyin Türe olarak Ülke T V olarak sizi aramızda görmekten son derece mutluyum. Oyunculuğun, yazarlığın tıpkı Neşet Ertaş gibi bir e, gönül işi olduğunu, gönülden bir şeyler geliyorsa, kopuyorsa, e, o rahmetli öyle söylerdi. Biz gönlümüzden ne kopuyorsa çalıyoruz, çığırıyoruz işte diye. Biz de gönlümüzden ne koparsa yazıyoruz ve oynuyoruzla başladık. Değer verdiğimiz konu eğitilmişlerin değil de eğitilmemişlerin sahneye çıkmasıydı. Çünkü eğitilmişler zaten kendini bir şekilde kurtarmıştı. Ancak eğitilmemiş, bir kenarda kalmış, kendisini sanata adamış, işte şarkı söylemek istiyor, oyuncu olmak istiyor ama seçimler oluyor. Siz işte diksiyonunuz bozuk, siz işte iyi saz çalamıyorsunuz, şan dersi almanız lazım falan filan. Yani herkes hazıra konuyor. Ama biz öyle düşünmedik. Bizim dedik, biz dedik ki halkımızın bu eğitilmemiş kesimi, bu işe gönül verip sahneye çıkmak isteyen, kendisini dinlettirmek isteyen, bir şekilde kendisini ifade etmek isteyen insanları sahneye alalım dedik. Öyle de oldu. İşte halkımızın içinden seçtiğimiz oyuncularla halkımıza gösteri yapınca e, bizim oyunlar tuttu.
Hüseyin abi, burada bu işi nasıl gerçekleştirdiniz Havran'da? Ee, burada çok farklı e, mozaik, çok farklı böyle e, gönülden oynayan çocukları gördüm.
Evet. Evet, e, haklısınız o konuda. Biz iki bin on dört yılında e, ben tesadüfen Edremit'e geldiğimde ilk başvurumu oraya yapmıştım. Ancak orası bizim tiyatro hocamız var. Havran'da e, bu tür şeyler çok faaliyetler yok. İsterseniz oraya bir gidin falan diye söylemişti.
E, oradaki görevli arkadaş. Geldiğimde başkan yardımcımızla konuştuk. Daha sonra başkanımla konuştuk. E, başkanımız bize dedi ki hoş geldiniz, sefa geldiniz. Evet, biz de bir tiyatro grubu burada kurmak istiyoruz ama siz şimdi profesyonel bir ekip istersiniz bizden. İşte onunla yedi kişiyle gösterime çıkarsınız. Bizde, onlar bizde yok.
Bizde yok dediler bunlar.
Ee, yok dedim, bizim amacımız o değil. Bizim amacımız e, halkımızdan, halkımızın e, katılımıyla oluşan bir tiyatro grubu. O da işte dedi, benim de istediğim buydu. İyi yere geldiniz dedi. İnşallah başarırsınız.
Yani tiyatronun T'sinden haberi olmayan kişileri
Evet, evet, aynen öyle. Onları sahneye alalım. Başkan da aynı şekilde evet öyle yapalım. Çünkü sokakta o kadar gencimiz boş, başıboş geziyor ki e, bunları hangi okulda eğiteceğimizi bilmiyoruz. Adam üniversite mezunu ama e, sanattan bir haber, tarihten bir haber. Bunun e, gerçeklemesinde tiyatro oyuncularını buraya kabul ettiğimizde oyuncu demeyelim bunlara, oyuncu adaylarını. E, Çanakkale e, niçin oldu, savaşları niçin oldu, ne zaman oldu dahi tarihini bilmeyen arkadaşlar vardı.
dikkatimi çekti. E, genelde e, hep tarih menşeli, yani tarihimiz, kadim geleneğimiz e, çok bizim.
Hı hı. Evet.
Yani saymakla, anımı anlatmakla, oynamakla bitiremeyiz. Ama siz genelde hep e, bunlara hani dem vuruyorsunuz. Bunların üzerinden hani e, gençleri e, sahneye çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bunun sebebi nedir?
Evet, biz hep şunları öğrendik. İşte kökü mazide olan atiyiz. Bu kelime ne demek işte? Ha, anladık ki evet biz köksüz kalırsak, tarihimizi bilmezsek e, bizi sağa sola savuran çok olacak, çalan çok olacak. İşte özellikle digital, digital dünyada, yeni tele, telefonların çıktığı bir dünyada insanların böyle kaybolup gidişini gözlerimizin önünde oluşu, kendi çocuklarım dahil. Buna bir dur dememiz gerekiyordu. Bunu da ancak insanlarımızı, gençlerimizi e, tarihine, köküne bağlamakla, kökünden alacağı o değerlerle büyüyebileceğini biliyorduk. Ve öyle de başladık. Ve burada da ilk oyunumuz bu şekilde oldu. Buranın, Havran'ın yiğidi, Türkiye'nin yiğidi, Çanakkale kahramanı Koca Seyit'in e, hikayesiyle başladık olaya.
Koca Seyit buralı mı?
Evet, Koca Seyit Havranlı, Çamlık köyünden, az sonra oraya da çıkacağız. İsmi Koca Seyit olarak değiştirildi. Bu arkadaşımız da gönülden gitmişti. Herhangi bir maaş, para talebi olmadı. Tıpkı yiğit Türk gençleri gibi o da koşa koşa gitti. Çünkü işin içinde bir vatan vardı. Vatanı savunmak sadece cephede de gerçekleşmiyor. İşte bu e, normal şartlarda da insanlarımızın elimizden alınması, çalınması, e, Batı dünyasının en büyük E, hesap ettiği, kurgu kurduğu gençlerimiz, yani tarihten koparıp almak, onları dinle, diyanetle bağını koparmak, neyle bunu? Materyalist fikirler, işte ne bileyim ben, çağdaş fikir diye, e, modern fikir diye, özgürlük diye kafamıza soktuğu düşüncelerle bizi kendi atamıza, e, dedemize, tarihimize, e, saygısızlık demeyelim de koparıp atarak, öyle bir bağı e, koparıp atarak bizi boşta, başıboş bir millet olarak bırakmaya çalıştıklarının farkındaydık. E, biz de onu yaptık. Olayları gerçek tarihinden alarak sahneye taşıdık ve çocuklarımızı da o rolün içine soktuk. Özellikle Koca Seyit rolünü yapan arkadaşım hala onun gibi davranmakta, onun gibi konuşmakta. Böyle, böyle bir karaktere büründü.
Zehra, sen burada gönüllü bir oyuncu musun?
Evet, gönüllü oyuncuyum.
Ee, bu tiyatroda ne yapıyorsunuz? Ne öğrendin bu tiyatrodan?
Diksiyon öğrendik. Daha önce hiçbir şey bilmiyordum. Tiyatroya gelsinler, tavsiye ederim.
Jiyan, sen de mi burada gönüllü oyuncusun?
Evet, burada gönüllü oyuncuyum.
Burada ne öğreniyorsun? Nasıl gönüllü oyuncu oldun?
Öğrendiğim ilk şey duruş, kendi açımdan özgüven ve diksiyon dersi öğrendim. Ve buraya kendim e, broşürlerden okuyarak geldim ve özellikle de katılmak istediğimden dolayı ve katıldığımdan dolayı da çok memnunum.
Aslı, sen de burada gönüllü oyuncu musun?
Evet.
Nereden buldun burayı?
Okulda söylediler.
Ne öğrendin buradan?
Nasıl böyle heyecanlanmamayı öğrendik.
Kendisini boşta hisseden bir altmış beş yaşında abimiz tiyatroya dahil olduğunda oyunda el herhangi bir şey ezberleyemedi, konuşamadı, yapamadı ama ben ona güzel şarkı söylediği için Zeki Müren'den Hastane Önünde İncir Ağacı'yı söylettirmiştim. Ee, güzel söyleminden dolayı insanlar onu alkışlayınca sahnede ağladı.
Allah.
De ki, dedi ki ben dedi insanmışım. Ben dedi bir değermişim. Orada anladım ki Neşet Ertaş'ın memleketisi olarak o da gönül bağını ön planda tutardı. Evet dedim, ben bu insanları gönül bağıyla demek ki bağlayabiliyorum, ağlatabiliyorum. Orada yaptığımız bir yardım değildi ona aslında. Sadece sahneyi açtık, insanlara hitap etmeyi, e, yani şarkı söyleyerek hitap etti. Ve aldığı alkışla şimdi arada on bir on iki sene geçti. Her sene benim aramam lazım, o büyüğüm benim. O beni arayarak hocam çok sağ ol, ben hala kendimdeyim ve şarkı söylüyorum diye bahseder.
Hüseyin abi, e, şunu sormak istiyorum. Hangi his ve duygu sizi bu gençleri e, tiyatroyla buluşmaya yönlendirdi?
Şöyle söyleyelim, şu anda arkamızda anıtlarını gördüğümüz Ulu Önder Atatürk ve Koca Seyit bu vatan için ne yaptılarsa canlarını feda etmek için yüreklerini ortaya koydular. Evlerini, ocaklarını terk ettiler ve cepheye gittiler. Biz de şu anda e, amaçsız, hedefsiz, çaresiz de diyelim, e, sokaklarda gezen gençlerimizi aynı duygular içine büründürmek üzere Ee, onlara sahneyle buluşturup tarihi birebir, sadece kitaptan okuyarak değil, birebir yaşamalarını ve e, var olan enerjilerini bu şekilde kendi köklerine e, göndermelerini istedik. Bunda da başarılı olduk. Özellikle e, sokaktaki gençlerimizi, hedefini, e, amacını şaşırmış gençleri, insanları, e, özellikle gençler üzerinde vurguluyorum. Bu Büyükşehir Belediye Başkanımız e, artı Havran Belediye Başkanımızın tercihiydi. Bizim de zaten gönlümüzden kopan buydu. E, evet, üniversiteden ve sokaktaki gençlerimizi toplayıp Koca Seyit ruhunu, milli mücadele ruhunu ve tarihteki bize ait Türklük duygularını birebir sahnede yaşattık. Canlı canlı performansla onlar da bu e, duyguyu kazandılar.